Audio Jungle.
Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Değerli hemşehrilerim, beni tanırsınız ancak çok kısaca kendimi tanıtayım. Annem Türkali köyünden bin dokuz yüz on dörtte doğmuş. Babam Zonguldak Merkez Terakki Mahallesi'nde bin dokuz yüz on dörtte doğmuş. Ben de bin dokuz yüz elli yılında Zonguldak'ta Üzülmez'de Kemerbacı'da doğdum. Tahsilimi tamamladıktan sonra bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Zonguldak Belediye Başkanı oldum. Türkiye'nin en genç belediye başkanlarından biriydim. otuz dört yaşında toy bir delikanlı koca Zonguldak'ın yükünü almıştı. Ama Allah'a bin şükür olsun ki o yükün altında ezilmedim. Zonguldak'ta her gittiğim yerde yaptığım belediye başkanlığındaki hizmetlerim konuşulur. Zonguldak beni en fazla belediye başkanlığımdan ve köy hizmetleri genel müdürlüğümden tanır. Çünkü ben Zonguldak milletvekili olarak görev yapmadım. bin dokuz yüz doksan beş yılında Bartın beni milletvekili seçti. İki dönem Bartın milletvekilliği yaptım. Bartın milletvekilliği esnasında hiçbir zaman Bartın milletvekili değil, bölgenin bir abisi gibi, bölgenin bir abisi gibi her tarafa yetişmeye çalıştım. Biliyorsunuz yıllarca Filyos projesi, Filyos projesi dediler. Çaycuma'yı çok yakından ilgilendiren bir proje. Bakanlık koltuğuna oturur oturmaz Filyos projesiyle ilgili genel müdürleri çağırdım. Nedir kardeşim bu Filyos projesi? Çocukluğumdan beri bu konuşuluyor. Filyos projesiyle ilgili doksan sekiz doksan dokuz yıllarında yapılan makro proje içinde beş tane baraj vardı. En büyük baraj Köprübaşı Barajı yüz otuz yedi milyon dolardı.
Bakan olduğumdan kısa bir süre sonra alın dedik size yüz otuz yedi milyon dolarlık ödenek. Bunun temelini derhal atacağım. iki bin bir yılında yüz dokuz metre yüksekliğinde doksan dört megawatt gücünde Köprübaşı Barajı'nın temelini atmayı Allah bize nasip etti. O günden bugüne kadar dört tane baraj var altında yapılacak. O dört barajın hiçbir tanesine dokunulmadı. iki bin on dört yılında limanın alt yapısı ihale edildi. O alt yapı bitmiş olsa dahi Filyos projesinin bitmesi mümkün değil. Şu çocuğa, şu çocuğa beş yaşında çocuğumuza sorsak, sel yatağı belli olmadan, dere yatağı belli olmadan, sel kapanlarıyla bu Filyos çayının akacağı yatak belli olmadan, oralara endüstri bölgesi, oralara serbest bölge yapmak mümkün mü arkadaşlar? Mutlaka ve mutlaka bu dört tane barajın da ihalesi yapılmalı. Ondan sonra fabrikanın, endüstri bölgesinin, serbest bölgenin nerede olacağı belli olmalı. Allah inşallah o barajın temelini iki bin birde nasıl attıysam, Allah inşallah önümüzdeki dönemde de görülüyor Milliyetçi Hareket Partisi'nin mutlaka ve mutlaka koalisyon ortağı en az olacağı. İnşallah Allah o makamı yine bize nasip edecek. Yine o barajların temelini atmayı inşallah sizler adına yine ben yapacağım. Bartın'dan milletvekili oldum. bin dokuz yüz elli yılında rahmetli Adnan Menderes söz vermiş Kirazlı Köprü Barajı'nı yapacağım diye. Allah kanı kanı rahmet eylesin. O tarihten, o tarihten ben milletvekili oluncaya kadar o baraj yapılmadı. O barajın da temelini ben attım. Her biriniz bilirsiniz sahillerimiz külden geçilmiyordu. Çatalağzı Kül Barajı'nın temelini de biz attık. Bu bölgede, bu bölgede açık net söylüyorum. Özellikle Çatalağzı'nda Kül Barajı'nı yapmamış olsaydık bir tek denizde canlı bile kalması mümkün değil. iki bin yılında madenlere dört bin beş yüz tane adam aldık. Nasıl aldık? Ben mecliste Cafer Tufan Yazıcıoğlu, D S P milletvekili, hiçbir zaman milletvekilleri arasında kavga değil, anlaşarak kardeşçe hizmet ettik. Seçim bitecek. yedi Haziran'dan sonra bu kardeşliğin, bu abiliği yapmaya devam edeceğim. Cafer Tufan Yazıcıoğlu Maliye Bakanı'na gittik. Maliye Bakanı'na dedik.
Zonguldak, Ocaklar, Bartın işçi açığı var, adam alınacak. Maliye Bakanı Sümer Oral. Tamam dedi, alalım. Başbakan da talimat verdi. Ama onlara şunu söylemiştim. Sayın Bakanım, biz madenci köylerinden adam almak mecburiyetindeyiz. Sadece Zonguldak'tan alacağız. Dedi ki bana, e iyi kardeşim, Sayın Grup Başkan Vekiliyim o zaman, Sayın Başkanım. Edirne'den, Kars'tan, Adana'dan, Antalya'dan adamlar Zonguldak'a geldiğinde işe giremeyecek. E, Zonguldak'ta her yerde giriyor, bu anayasaya aykırı değil mi diye söyledi. O günkü gibi aynen size naklediyorum. Dedim ki tamam ama bizim madenci çocukları babasından değil, anasından bu kokuyla büyüyor. Madenci çocuklarımız madende kömür kazmasını biliyor. Sizin adamlar girerse ertesi günü beni yer üstüne çıkar ve bu madenden kaçacak, bu üretimde yapılmayacak. Vallahi dedi, milletvekillerini ikna edersen o zaman ben bu tebliği çıkarırım. Mecliste bir konuşma yaptım o zaman. Meclis zabıtlarında var. Türkiye'nin herkesi biliyor. Resmi kayıtlarda da var. Çıktım kürsüye. Kürsüde dedim ki, sayın milletvekillerim, anlattım anlattım anlattım. En sonunda şunu söyledim. Ayak denince sizinkiler ayağımı gösterdim. İnsan ayağı zanneder. Baca deyince sizinkiler soba bacası zanneder. Domuz damı deyince sizinkiler domuz ahırı zanneder. Ama bizimki tavan çökmesin diye onun tahkimat olduğunu bilir deyince milletvekilleri haklısın dedi. Bütün madenci köylerinden aldık dört bin beş yüz kişiyi. Baktık ufak tefek çatlak ses var. Hemen tekrar bir tebliğ daha çıkardık. Tamamını, tamamını noter huzurunda kurayla aldırdık. Siyaset ahlak işidir. Siyaset dürüstlük işidir. Siyaset siyasetçi işidir. Politikacı işi değil. Hayatım boyunca politikacı olmadım. Siyasetin ilmi var. Bugüne kadar bu kadar milletin, hemşehrimin, kardeşimin, ablamın, bacımın önünde söylüyorum ki bir Allah'ın kulu Zeki Çakan'a gitti kapıdan döndük desin. Bir Allah'ın kulu yapılacak bir işim var da yapmadı desin. Ben gecemi gündüzüme kattım. Vatandaşla hep beraber oldum. Açık net söylüyorum, size bir anekdotumu anlatayım. Bartın milletvekiliyim. Gece saat üçte telefon ediyor vatandaş. Benim bir telefonum oldu. Bir daha söylüyorum, bir telefonum oldu. yirmi iki yıldan beri aynı telefon. sıfır beş yüz otuz iki iki yüz kırk bir yirmi yirmi. Başka telefonum olmadı. Siyasetçi gibi on tane telefon değiştirmedim. Gece saat üç. Arıyor beni vatandaş. Sayın Bakanım, ne var ne yok? İyi, sende ne var ne yok? Saat üç. Biraz sonra tekrar. E tata ne var ne yok? E iyi. Ya Sayın Bakanım, benim, benim kız kaçtı Buluvasa'ya. Sabah, sabah dokuzda o kızı buldum. Evlendirdim.
Allah'a şükür ben vatandaşa bu kadar yakın oldum. Bugün de bu topluluk buradaysa vatandaşımla beraber olmam, onlarla birlikte yaşamam, onlara evimi, kapımı, makam kapılarını açmamdandır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde Cumhurbaşkanlığı yapmadım, Başbakanlık yapmadım, Meclis Başkanlığı yapmadım. Bütün, bütün koltuklarda oturdum. Niçin Milliyetçi Hareket Partisi'nden aday oldum? Sayın Genel Başkanım Devlet Bahçeli ile beraber elli yedinci Hükümet'te Başbakan Yardımcısı ve Enerji Bakanı olarak çalıştım. Kendisini çok yakından tanıdım. Siyaseti bırakmıştım hemen hemen. Ama tabii Türkiye benim vatanım ve dünya meseleleriyle eski bir siyasetçi olarak ilgileniyordum. Fakat ülkemizin bugün içinde bulunduğu durumu düşündüğümde, Zonguldak'ın her geçen gün geriye gittiğini düşündüğümde, siyasete girme kararı verirken öncelikle vatanımın ve milletimin durumunu düşündüm. Bugün devletin ve milletin bölünmez bütünlüğü tehlikede değil mi arkadaşlar? Bugün terörist başıyla pazarlık yapılarak bu devleti bölmeye çalışmıyorlar mı? Bugün demokratik, laik, sosyal hukuk devleti tehlikede değil mi? İşte bana düşen görev, aynaya baktım, üç tane torunum var. Türkiye Taş Kömürü Kurumu'nun konusudur. Zonguldak T T K'sız olmaz. Seçim bildirgeme tek tek yazdım. Enerji Bakanı oldum. Çatalağzı Santralı'nın Üretim Genel Müdürü ile Çatalağzı Santral Müdürü'nü çağırdım yanıma. Dedim kardeşim bu santral yüzde kaç kapasiteyle çalışıyor? Santral yüzde kırk beşle çalışıyordu. Ne lazım? Yüzde yetmiş beşe çıkmak için şu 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 lazım. Yüzde yetmiş beşe çıkardık. Neticede fazla kömür yansın, T T K fazla kömür satsın diye yaptım. Fazla uzatmayacağım. Bir tek çözüm var. Bir seneden beri bağırıyorum. Çatalağzı Santralı T T K'ya bir liraya verilmeliydi, özelleştirilmemeliydi. bir liraya T T K'ya verilseydi, geçmiş dönemde Kardemir verildi. bir liraya verilseydi o zaman T T K kömürünü santralda yakacak, elektrik satacaktı. iki liralık kömür yerine Dört katı sekiz liralık elektrik satmış olacaktı. İşte o zaman T T K zarardan kurtulacaktı. Seçim bildirgeme yazdım. Seçim bildirgeme yazdım. Allah nasip ederse en kısa süre içerisinde Türkiye Taş Kömürü Kurumu'nun elektrik üretmesi için bir santral kurulması, eğer, eğer Allah nasip eder, iktidar iktidar ortağı olursak ben o Enerji Bakanlığı koltuğuna siz bana böyle destek verdikçe otururum kardeşim. Allah da nasip ederse gönlümdeki o santralı kurar, T T K'ya bir liraya verir. T T K en az beş on bin kişi işe almak, işe adam almak suretiyle bugün dokuz yüz bin ton kömür üretiyor. iki milyon, iki buçuk milyon ton kömür üretse en az sekiz on bin kişi alınacak. Bu kömür de santralda yanacak, elektriğe dönüşecek. iki lira yerine iki lira kömür satsa alacağı para yerine sekiz lira alacak. Sayın Genel Müdür'ün odasında bu projeleri kendi yüzlerine de anlattım. Ben arkadaşlarımız pazar gidecek yerleri olabilir. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bana güvenin, bana inanın, bize inanın. Milliyetçi Hareket Partisi'nde Devlet Bahçeli, Sayın Genel Başkanım her türlü devlet politikasıyla ilgili yapabileceklerini en iyi şekilde anlattı. Emeklilerimizden, iki B'den, dört C'den aklınıza gelen her türlü konuyu bildirgede yayınladı. Ben de seçim bildirgemde her şeyi ortaya koydum. Devletimizi böldürmeyelim. Göklerde dalgalanan al bayrağımızın rüzgarını kesmeye çalışanlar var. Kestireceğiz mi arkadaşlar? O zaman hep beraber, hep beraber bu rüzgarı kesenlere karşı savaş vereceğiz. Bu tertip komisyonunda çalışan, bu kahvaltıyı organize eden, bu kahvaltıya teşrif eden, hayatım boyunca da siyaset değil, sadece dostluğu, politika zaten hiç değil, sadece dostluğu ortaya koyan siz değerli hemşerilerime ben tekrar çok teşekkür ediyorum. Ben size son olarak şunu söylüyorum. Bölgemizin, ülkemizin, ilimizin geleceği için. En önemlisi çocuklarımızın, gençlerimizin geleceği için hep beraber yürüyelim Zonguldak, hep beraber yürüyelim Çaycuma diyorum. Sağ olun, var olun, Allah razı olsun.
Devletlik başına devlet gelecek.
Tamam.
Devletlik.
Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ediyorum.
Değerli arkadaşlarım, şimdi tabii hararetli değil ama sizlerden aldığım güç ve enerjiyle konuşmam esnasında iki tane çok değerli aday arkadaşım. Kendilerini çok iyi tanırsınız. Üçüncü sıradan aday bizim Ahmet Emre doktorumuz. Her biriniz de çok iyi tanırsınız. Bir alkışlayalım mı? Yine aday arkadaşım Ereğli Kömür İşletmeleri eski adıyla, şimdiki adıyla Türkiye Taş Kömürü Kurumu'ndan emekli. Aynı zamanda engellileri temsil eden çok değerli kardeşim var. Müsaade ederseniz onlar da iki cümleyle size hitap etsinler.
Teşekkür ederim. Ee, sağ olun değerli bakanım. Katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Ben kendimi tanıtayım. Zonguldak Devlet Hastanesi eski ortopedi uzmanlarından Doktor Ahmet Emre Bayramoğlu. Tabii bölge hizmetimiz oldu ama tabii ki bir değerli bakanım gibi, değerli valimiz gibi hizmet edemedik. Şimdi onlarla aynı saflarda, Milliyetçi Hareket Partisi saflarında siyasete atıldım. Değerli büyük büyüğüm Meral ablam ve mimar arkadaşım Elmas Hanım'la beraber. Sizlerle burada olmaktan çok mutluyum. Biraz ses gitti, kusura bakmayın. Sabah sekiz dokuza çıkıyoruz. Bir yandan ortopedi ve travmatoloji uzmanlığına devam ediyorum ben tabii yarım gün. Ondan kalan zamana da köylerde dolaşıyoruz. Beldelerde, ilçelerde, kahvelerde dolaşıyoruz. Biraz ses gitti. Çok da uzun konuşmayacağım. Ama bizce durumlar iyi değil açıkçası. Zonguldak için, bölge için ciddi sıkıntılar var. Köylerde daha çok ben vadi bölgesine ağırlık veriyorum çalışma planım doğrultusunda. Çaycuma, Gökçebey ve Devrek ağırlıklı çalışıyorum. Ciddi anlamda göç var, işsizlik var. Ama bunlardan sorumlu olan bir yaramaz çocuk var. Bu yaramaz çocuğun kulağını büke, bükelim diyorum ben hep beraber. Bu yaramaz çocuk size on üç yıl boyunca maalesef tek bir çivi çakmadı. Size bir iş getirmedi ve burada oturan çocuklarımız, genç kardeşlerimiz bir şeyler değişmezse muhtemelen buradan gitmek zorunda kalacaklar. Yani biz bunlar için buradayız. Değerli bakanım bunun için siyasete girdi. Gerçekten aslında hiç niyetimiz de yoktu ve ihtiyacımız da yoktu çok şükür. Ama gidişat gerçekten iyi değil. Siyasi olaydan hiç bahsetmiyorum. Ama özellikle ekonomi ve göç, işsizlik Zonguldak'ın ana problemidir. Ve mevcut yönetim bunu maalesef çözememiştir. Onun için de gereken krediyi hak etmediklerini düşünüyorum bir kardeşiniz olarak. Tekrar teşekkür ediyorum ben. Sağ olun, var olun diyorum. Şeref, şeref verdiniz.
Buyur abla şöyle.
Değerli bakanıma ve doktor arkadaşıma çok teşekkür ediyorum.
Bir çay alsanıza, bir çay.
Sizler de hoş geldiniz diyorum. Kahvaltı organizasyonu düzenleyen arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık diyorum. Ben Türkiye Taş Kömürü Emeklisi Sakatlar Derneği Başkan Yardımcısıyım. Burada engellerimizin sesi, kadınlarımızın sesi olarak bulunuyorum. Biz beş arkadaş yüreğimizi vicdanımıza koyarak, yumruğumuzu masaya vurarak sizlerin yanında sizlerle hizmet etmek istiyoruz. Ama başarı hiçbir zaman tek başına değildir. Bunu hepimiz beraber başaracağız. Bugüne kadar bizleri unutan, bizleri yok sayan, Zonguldak'ı hiç hesaba katmayanlara Zonguldak'ın var olduğunu hatırlatalım. Değerli büyüklerimizin yaptıklarıyla bugüne kadar gelen Zonguldak bundan sonra daha iyisini hak ediyor. Değerli bakanımın yapmış olduğu hizmetler, valimizin yapmış olduğu hizmetler, değerli doktor arkadaşımız zaten insanlık için çalışıyor, herkesin yanında. Mimar arkadaşımız öyle, keza ben öyle. Biz hepimiz bu Zonguldak için varız ve diyorum ki bu sefer birlikte olalım, birlikte yürüyelim, birlikte başarıya imza atalım. Bizi teşvik projesinden çıkartan, Zonguldak'ı gözlerinden çıkartıp kambur görenlere biz bunların aksini ispat etmeyi, etmek için bizlere şans verin diyorum Milliyetçi Hareket Partisi ile beraber. Ve bugüne kadar engellilerin almış olduğu maaşlar kesildi. E, aileye herhangi bir ücret yansıyorsa engelli arkadaşımızın maaşı e, kendi maaşını alamıyor. Neden hak ettiğini alamıyor? Neden biz hakkımızı alamıyoruz? Biz artık bizi yok sayanlara dur diyelim ve burada el ele verelim, birlikte yürüyelim diyoruz.
Yok yok, komple.
Birlikte yürüyelim mi Zonguldak?
Bir kameramız daha var. Uzaktan çekiyor.
Ben çok teşekkür ediyorum sizlere.
Beni almıyor değil mi? Beni almıyor. Aman yavrum, komple kalabalığa.
Sevgilerle.
Komple şey, canlı yayında da.
İleride bir kameramız var. Gördün mü?
Sağ olasın efendim.
Bakalım iyisiniz.
Allah'a şükür.
İyi gördüm sizi.
Ben gebertiyorsunuz beni şerefsiz.
Şu çay işleri ilgileneyim, çayımızı
Tamam. Tamam mı?
Audio Jungle.